Kemal Baba'yla. Ne yapıyoruz?
Kömür kazıyorum.
Lan. Doğru düzgün at lan.
<laughs> Vurma. Tamam tamam ya. Bir oyunu bitirmeye çalışıyorum.
Evet, bölüm bölüm gelecek. Hadi başlayalım o zaman.
Bana
Oğlum benim oyunum gitti ya. Oyunum donuyor. Tamam, sen onu kır. Benim oyun çok güzel bu arada. Hiç kasmıyor.
Benimki. <laughs>
Oğlum benimki neden bu kadar kasıyor?
Benimki de.
Neyse ben biraz kasayım şuradan. Odun.
Arkadaşlar Nihat'ın kanalına abone olmayı unutmayınız.
Tamam. Lütfen.
Unutanı da
Ya şu an öyle bir şey var ki mükemmel minecraft oynuyor. Şuna baksana. Donuyor.
ben mükemmel oynuyorum ben. Neredesin? Ben altı odun kırdım.
Bekle beni bekle. Benimki kıran da arkadaşlar iyi değiller.
Ha bu da ya.
Evet şimdi düzeldi. Ben inekleri biraz seveceğim. <laughs> Ne oluyor lan? Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Ya baba gel buraya. Neyse etleri al. Bir et çıktı Kemal baba. Arkadaşlar ben et toplayıp geleyim. Arkadaşlar geldim, yeni evcil hayvanım oldu. Kemik bulup aldım. Değil mi?
Evet arkadaşlar kesinlikle.
Gel gel. Gel, gel bülbülü gel. Artık biz bunu koyunları keseceğiz. Hadi o. Hadi aslanım. Hadi. Hadi.
<laughs> Tamamdır.
Hadi. Ne oldu? Reklam geldi.
Sen bir daha bana vurma yoksa. <laughs>
Ben de vurmayayım.
Yoksa köpeğini öldürürüm. Al sana bir şey.
Seni döverim.
Sana şey veriyorum, kazmamı.
Tamam ver. Ben reklamdayım. Ne oluyor oğlum?
Ben maden. Ha,
Benim köpeğim, benim köpekçiğim nerede? Yün nerede yün? Yün var. Daha önce düşmedi mi?
sen aldın galiba envanterinde.
Yo, bende sadece bir tane var. O farklıydı. Neyse gel. Gel bülbülü gel. Sen neredesin oğlum? Ne yapıyorsun orada? Bekle ben de geliyorum.
Taş toplayacağız yani taş yerine.
<laughs> Fırın yap ilk önce, tamam.
Ya ver de taşlarımı.
Ya ölmeyeceksin ha.
Ben şeyleri yapacağım.
Ne? Bekle ben şunu oturayım. Bekle gel. Gel köpekçik gel.
Ben şeyleri yapacağım galiba. Alet edevatları ben yapıyorum. Fırın sende.
Şş. Tamam bak arkanda köpeğim var. Hiçbir şey yapma. Tamam oturuyor.
Tamam.
Usluca. Bak, bekle ben bunu sürükleyeyim. Gel kardeş, sana kimse bir şey yapmaz. Bu burada. Ellemeyin lütfen. Dünyanın en güzel köpeğidir.
Aynen.
Evet. Bak havlıyorsun.
Ben kendime taş aletler yaptım.
Doğru düzgün konuş.
Şimdi ver bana şeyini.
Neyi?
Ne diyor?
Taş.
Taş verdi ver.
Ya baba ben şeyden alıyorum.
Ne?
Bekle.
Ver bana taşları.
Lan ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Bekle şuraya geleyim. Bir tane şey çakıl aldım. Bunu.
Ver bana taşlarını.
Lan verdim.
Verdin mi?
Bak köpeğimi de sinirlendirdin ha. Yer seni. Arkadaşlar köpeğime biraz bulun. Ona.
Bak şey.
Ya 2 saattir gelmiyor. Sağ ol. Lan ne yapıyorsun?
Kazmayı şimdi yapacağım. Çubuk alacağım.
O böyle çakıla sok. <clears throat> Çok güzel çakılmış maşallah.
<laughs> Başkalarını kır.
Lan olacak. 2 saat sonra.
Al.
Bir daha çakıl düşmedi.
Attım.
Ne?
Attım burada.
Kazma saklı. Bekle ben şey yapayım şunu. Yerim ben alacağım. Çıkacak. İkiniz, hepinizden bir tane çıkacak. Bir tane çıkacak yani. Ya bir tane çıksın.
Neden kesildi?
Oğlum çakmak taşı.
Ha, bana çıktı.
Ya sana bak, sen şansa bak, benim şansa bak. İbiş. İbiş çakıllar, ibiş.
Çıktı bak. <laughs>
İbiş çakıllar.
Haydi haydi. Fırın yapacağız doğru.
Yap sen. Sen yap. Yap sen. Sen yap.
Benim minecraft'ı gerçekleştirir misin ya?
Niye gerçek değil mi?
Değil.
Nasıl değil?
Bu videodan sonra. Hani sildim ya.
Okey. Evet, zekan sayesinde. Ben şimdi kömür buldum, onları toplamaya gidiyorum. Demir bulursam haber veririm. Demir bulursam hepsini kendim alacağım. Duymadık. Şaka şaka. Tamam. Burada bir sürü kömür var. İstersen gel buraya. Taş yeter o kadar.
Yaptım ben.
Arkadaşlar biraz maden kasıp geleyim. Arkadaşlar ben geldim. Biraz odun kastım, biraz da maden yaptım. Bir de biraz hayvan aldım.
Sadece kömür topluyorum.
Evet, başka yapabileceğim bir şey yok ki.
Şey bana yemekleri ver. Bana yemekleri ver.
Tamam gel. Ben odun kasıyorum, lazım olur.
Bir reklam geldi.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Gel haydi gel.
Geleyim, bekle la. Otur. Gel lan. Gel. Vurmayın bence köpek. Lan köpeğim.
<laughs>
Oh, buradaymış.
Ne haber
Ayakta dur koçum. Köpeğimi hatırladım. Arkadaşlar lütfen köpeğinizi unutmayın. Çok önemlidir.
Kömürleri de ver.
Kömür. Ben köpeğimi vurabilirim ama sen vuramazsın. Tamam köpeğim. Gel gidelim gel.
Dur dur pişireceğim ki.
Gün batıyor oğlum. Savaşmak zorunda kalacağız. Açım ben, çok açım. <gasps> Çiğ domuz. Örümcek çıktı. Örümcek çok işime yarayabilir. Gel.
Şeyi evet
Vur vur vur. Vur köpek. Köpekçik vur. Köpekçik. Tamam vurma. Sakin. Hiçbir bok çıkmadı. Sana kes gel köpekçik ya. Ben kendime bir tane yemek alayım bir tane.
Al.
Aldım zaten. Çok açım.
Ben de alayım vallahi çok açım.
Nerede benim köpeğim? Ah.
Savaşırız oğlum gerekirse.
Oğlum bize kim yan bakıyor lan? Hepinizi keserim. Bak o kadar ciddi. Nerede lan benim köpeğim? Burada. Köpüşçük. Kim seni yermiş? Ben mi? Yerim tabii. Ne yiyorum ki? Oğlum hiç örümcek yok mu? Örümcekler. Karşıma çıkın. Ve çıktı. Ben çıktım onun karşısına. Gel lan. Bir örümcek. Gel. Gel.
Galiba biz sıçtık.
Senin baban gelsin oğlum. Ne oldu?
Yani
Gel köpekçik gel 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 gel. Gel sana bir şey olmasın gel.
köpeğini öldürürse bir tane şey.
Bu dünya yaşamıydı. Arkadaşlar reklam geliyor. Lan. Köpek çıkayım gel. Oğlum gitme gitme gel. Şuraya ağaç dikeyim.
Madene gideceğim birazdan. Köpeğini alma bence.
Oğlum gündüz olsun abi. Yok köpeksiz olmaz ama ölür. Şey çıktı ip.
Tamam. Çıkmadı.
Oh orada creeper var. İskelet var mı?
Tamam, tüm her şeyi pişirdim, tüm yemekleri.
Creeper geliyor. Tamam ben ne yapacağımı biliyorum. Keşke kedimiz de olsaydı ya.
Tüm yemek. Ha?
Keşke kedimiz de olsaydı.
Kedi bulursak ben evcilleştiririm.
Tamam senin olsun. Bir de Creeper'dan da bir bok çıkmadı. Gel. Gel köpekçik gel.
Aha inek ya da boşver bizim yemek kaynağı tamam. Gel takip et.
Ben açım daha açım.
Ha açtım. Ha.
Heh, köpekçik uçuyor. Ver. Nerede? Tamam tamam sakla. Oğlum önümü göremiyorum ya.
Aa, orada bir iskelet var ve deri zırhlı.
Nerede?
Orada bekliyor.
Oğlum ben mi göremiyorum? Ha orada.
Önünde.
Gördü. Gel ben pusuya yatıracağım. Sen orada mı bak. Buradan bir tane şerefsiz zombi geliyor.
Daha orada, halen orada.
Tamam sen orada dur. Ben gizlice pusu yapacağım.
<laughs> Deri çıkarsa bana ver.
Nerede?
Ok çıkarsa şey.
Allah gördü beni.
Ben de diğer yandan geliyorum.
Nerede? O öldü.
Hayır.
Öldürdü, ne çıktı? Oh, bana şey çıktı yay.
Bana da şey deri zırh. Boğulacağım, boğulacağım, hayır.
Kal.
Ne reklam?
Arkadaşlar ışınlamam gerekiyor. Işınla. Kimi? Daydoru nereye? Işınladım. Gel. Gel köpekçik, sen gelirsin aslında da.
Bende bir tane ok var.
Bende yay var. Bana ver yay, oku. Tut. Nerede?
Denize düşmüş.
Yok. Yok burada.
Denize düşmüş.
Ne anlatıyorsun ya? Gel gel gidelim. <laughs> Çok güzel avladık. Oy somon. Somon balık alayım.
Şey kaç canı ne kadar?
Ne?
O şeyin.
Kimin?
Şeyin ok ya.
Yani çeyrekten biraz az kaldı. Bir şey olmaz.
Aa, ip ip ip.
İp buldun.
Evet.
Oltaya bak, oltaya gel.
Bir tane.
Bir tane tam bende de bir tane var.
Tamam, son bir tane bulmamız lazım.
Hayır oğlum, ok değil. Yay değil.
Balık şeyi. Olta.
Şuraya olta yazayım bir. Çıkacak izle. Burada kaç tane şeyden. Geç. Hadi. Geçsene.
Ok çıktı, ok ok.
Ok.
Hı.
Gel bana verirsin gel. Köpekçik gel.
Hayır, hayır, öleceğim öleceğim öleceğim.
Işınlayayım.
Öleceğim öleceğim.
Işınlayayım.
Işınla.
Tamam arkadaşlar, ışınlıyoruz. Haydi.
Tamam, bu gecelik burada kalalım.
Burada kalmayalım bence. Zombi de orada bekliyor. O ne biçim yapı la? Ağaca bak.
Evet o.
Gel gel gidek.
Şey, Gel şeyi alak.
Köpekçik gel. Neyi?
Oradaki.
Köpeğim hala yüzüyor. Denizi beğendi.
Şunu alak.
Neyi?
Bunu alak. Şunu alak.
Bu? Aldım.
Kılıç yaparız kağıtlarla. Ne oluyordu ki kağıtlarla?
Kağıtlarla da yapabiliriz. Şey, kitap yapabiliyor. Kitapla da şey yapacağız. Belki.
Creeper.
Ben ölüyor mu?
Hayır, ben değil.
Heh.
Ben de.
Sen gidiyor mu?
Hayır hayır. İki kalbim var.
Nerede Creeper?
İşte patladı.
Oh, köpeğim bir şey olmadı.
İki kalbim var. Niye?
Yapabileceğim bir şey yok.
Zaten şey.
Arkadaşlar bu bölümü bence burada bitirelim. Değil mi?
Evet.
Geliyoruz arkadaşlar. Bu birinci bölüm böyle bölüm bölüm. Bye bye.